Amin. Müslümanlara zafer ihsan eyle. Amin. İlahi ya Rabbi, Müslümanlara birlik beraberlik ihsan eyle. Amin. İlahi ya Rabbi, Kudüs'ü sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, bizlere de Kudüs'e destek olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Kudüs'teki mazlumlara sen yardım eyle ya Rabbi. Amin. Doğu Türkistan'daki mazlumlara sen yardım eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, burada halis niyetle toplanmış ümmeti Muhammed hürmetine bizleri bir araya getir ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, ümmeti Muhammed'i La ilahe illallah sancı altında bir eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, vatanımıza, milletimize göz dikenleri sen kahru perişan eyle. Amin. İlahi ya Rabbi, Mehmetçiğimizi, polisimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, kalplerimizde iman, dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu
diyerek çene kapamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, bizleri bu bayrağın altında haşrı cem eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, bu bayrağı indirme ya Rabbi. Amin. Canımızı dindirme ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, bizleri bir eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, burada bulunan topluluğun gelmiş geçmiş bütün ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, sen bizleri de affeyle. Amin. Bir olamadık, diri olamadık. Müslümanlara faydamız olmadı. Bizleri yeniden bir eyle ya Rabbi. Amin. Osmanlı gibi üç kıta yedi denizde hükmetmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ecdadımızın yolundan gitmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Şehitlerimize, gazilerimize rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Amin. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Muhakkak zafer İslam'ındır! Muhakkak zafer İslam'ındır! Muhakkak zafer İslam'ındır! Muhakkak Allahu Ekber!
Tekbir! Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Ve ala!